Havai fişek fabrikasındaki patlamada ölen kişinin cenazesi Çorum'da defnedildi. Sakarya'nın Hendek ilçesindeki havai fişek fabrikasında meydana gelen patlamada yaşamını yitiren Ramazan Kor'un cenazesi memleketi Çorum'da toprağa verildi. Sakarya'daki adli işlemlerin ardından ağabeyi Recep Kor ile amcası Duran Kor tarafından teslim alınan Ramazan Kor'un cenazesi dün akşam saatlerinde karayoluyla doğum yeri olan Sungurlu ilçesine getirildi. Sungurlu Devlet Hastanesi morgundan alınarak Sarıtepe Mezarlığı'na götüren Kor'un cenazesi burada helali kalınmasının ardından defnedildi.
Fazla temas yok lütfen.
Kor'un kardeşi Nazlı Kor, ağabeyinin tabutuna son kez dokunarak gözyaşlarına hakim olamadı.